Merhaba arkadaşlar, bu konumuzda komutlarla sanal disk oluşturup bu oluşturduğumuz sanal diske Windows sekizi kurup Windows on ile birlikte nasıl kullanabiliriz bunu göstereceğim. Bu gerçekten olağan dışı, sıra dışı bir yöntem. İşlemlere başlamadan önce elimizde olması gerekenler Windows sekiz kurulum I S O dosyası olması gerekir. Bunu Microsoft'un sitesinden indirebilirsiniz. Linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Buradan indirmek istediğiniz Windows sekiz sürümünü seçin. Burada dikkat etmeniz gereken, Windows on otuz iki bit kullanıyorsanız otuz iki bit indirin, altmış dört bit kullanıyorsanız altmış dört bit indirin. Uyumsuzluk, kurarken uyumsuzluk sorunu çıkmasın. Dediğim gibi Windows on otuz iki bit kullanıyorsanız otuz iki bit, altmış dört bit kullanıyorsanız Windows sekize ait altmış dört bit I S O dosyasını indirin. Biz Windows on ile birlikte kullanacağımız için uyumsuzluk kurarken uyumsuzluk sorunu oluşturmasın. Bu I S O dosyasını daha önce ben indirme işlemini gerçekleştirmiştim. Kurarken bizden lisans anahtarı isteyecek. Bu aşamada bizden lisans anahtarımızın olması gerekir. İkincisi de bu, lisans anahtarımızın olması gerekir. Üçüncüsü sanal disk oluşturmamız gerekir. Komut istemini yönetici olarak açalım. Arama kutusuna C M D yazın ve yönetici olarak çalıştırın. Yönetici olarak çalıştırmazsanız işlemleriniz başarılı bir şekilde gerçekleş-, gerçekleşmez. Yönetici olarak açıldıktan sonra sanal diskimizi oluşturalım komutlarla. Diskpart yazıp Enter tuşuna basalım. Create boşluk ve disk boşluk file eşittir yazdıktan sonra biz sanal diskimizi C dizinine oluşturmamız gerekir. Bu yüzden işletim sistemi benim C dizininde kurulu. Sizin hangi dizinde kuruluysa onun harfini yazmanız gerekir. C ters iki nokta ters slash koyduktan sonra bu sanal diskimize isim vermemiz gerekir. Ben sanal disk nokta V H D uzantısı V H D olmak zorunda. Maksimum eşittir yazalım. Bu kısma oluşturacağımız sanal diskimizin boyutunu yazmamız gerekir. Sizde çok alan varsa bu boyutu ne kadar iyi yaparsanız o kadar iyi olacaktır. Bu oluşturduğumuz sanal diske, sanal işletim sistemine oyun kurabilir misiniz? Kurabilirsiniz. Program kurabilir misiniz? Kurabilirsiniz. Dilediğiniz her işlemi yapabilirsiniz. Diğer işlem, işletim sistemi kesinlikle zarar görmeyecek. Aynı performansla çalışacaktır. Örneğin ben bu kısma benim C dizininden fazla alan olmadığı için otuz gigabayt bir alan ayırmak istiyorum sanal diskime. Bunun için otuz bin yedi yüz yirmi yazıyorum. Neden otuz bin yedi yüz yirmi yazdım? otuz çarpı bin yirmi dört yaptığım zaman bu rakam gelecektir. Örneğin siz iki yüz gigabayt ayırmak istiyorsanız iki yüz çarpı bin yirmi dört çıkan değeri bu kısma yazın. Daha sonra mim türünde yazalım. Type eşittir expandable, yani genişletilebilir demektir. Komutumuz bittikten sonra Enter tuşuna basalım. Komutu yanlış yazarsanız hata verecektir. İşlem tamamlandıktan sonra successfully bu yazının çıkması gerekir. İkinci komutumuza geçelim. Şu kısmı seç-, seçelim. Vdisk file diye başlayan şu kısma kadar. Enter tuşuna bastığımız zaman kopyalanacaktır. Bu kısma sağ klikle yapıştırın. Bunu yazabilirsiniz, fark etmez. Ben işlem hızlı olsun diye bu şekilde yaptım. Enter tuşuna basalım. İşlem başarılı bir şekilde gerçekleşti. Daha sonra üçüncü komutumuz yazıp Enter tuşuna basalım. Create boşluk partition boşluk primary yazıp Enter tuşuna basalım. Format boşluk quick boşluk F S eşittir yazalım. Bu kısım önemli. BIOS'unuz U E F I ise FAT otuz iki olarak biçimlendirin. BIOS'unuz eski ise N T F S olarak biçimlendirin. Burada sanal diskimizi yanlış biçimlendirirsek Windows sekiz kurulum dosyalarını çıkartacağımız için çıkartırken hata verir. Yanlış biti-, biçimlendirirseniz tekrardan biçimlendirmeniz gerekir bunu. BIOS'unuz U E F I mi eski mi, diskiniz G P T mi M B R mi bilmiyorsanız videonun açıklama kısmında bunların linkini bulabilirsiniz. Daha önce görsel hazırlamıştım. Benim BIOS'um eski olduğu için burada F S eşittir N T F S olarak biçimlendiriyorum. Enter tuşuna basıyorum. Async boşluk letter, burada harf vermemiz gerekir. Harf verirken dikkat edeceğiniz, buradaki olan harfler haricindeki harfi vermeniz gerekir. Aynı harfi verirseniz hata verir. Örnek olarak ben sanal diskimi başarılı bir şekilde oluşturdum. C dizine gidip bakalım. Başarılı bir şekilde oluştu. Şimdi oluşturduğumuz sanal diske Windows sekiz kurulum dosyalarını çıkartmamız gerekir. Bu ek-, bu ekranı temizleyelim. Çıkış yapalım daha önce exit diyerek C L S diyelim. Temizleyelim. Komut sistemimiz açık kalsın. İsterseniz siz komut sistemini kapatın. Tekrardan yönetici olarak da açabilirsiniz. Şu komutları uygulayalım. Boşluk Image file iki nokta bırakalım. Komutu hemen kısaca tekrar edeyim. This, this boşluk slash apply tire image boşluk slash image file iki nokta bıraktıktan sonra boşluk bırakmadan bakın bunu görev çubuğuna küçültelim. Windows sekiz kurulum I S O dosyasını indirmiştik. Buna sağ tıklayın. Pro kullanıyorsanız bağla seçeneği kullanacak gelecektir. Diğer sürümleri kullanıyorsanız birlikte aç. Windows gezginini seçin. Bu kısımdan Source klasörünü bulalım. Install E S D veya Install Vim yazabilir. Bunu bulalım. Install E S D yazıyor. Bu seçiliyken kopyalamanın iki yöntemi vardır. Birincisi, Windows on kullanıyorsanız buraya tıklayın. Şu kısma tıkladığınız zaman yol olarak kopyalar. İkincisi ise klavyeden Shift tuşuna basılıyken, klavyeden Shift tuşuna basılıyken sağ tıklayın. Yol olarak kopyala seçeneğini seçin. Komut sistemimizi tekrar açalım. Bu kısma yapıştıralım. Sağ klikle bu kısma yapıştırın. Boşluk bırakalım. İndeks numarasını yazmamız gerekir. Genelde birdir ama siz emin olmak için I S O dosyalarının indeks numarasına nasıl ulaşabilirsiniz? Daha önce video hazırlamıştım. Videonun açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Windows sekiz kurulum dosyalarında indeks numarası birdir ama siz yine emin olmak için kontrol edin. Boşluk bırakalım. Bu komutu yazdıktan sonra iki nokta boşluk bırakmayalım bu kısımda. Biz sanal disk oluşturmuştuk. Bunun harfini yazmam, yazmamız gerekir. Ben T harfini vermiştim. Siz hangi harfi verdinizse o harfi yazmanız gerekir. T iki nokta ters slash yazdıktan sonra komutumuz bitecektir. Enter tuşuna basalım. Komutu yanlış yazarsanız hata verir. İkincisi, sanal diskinizi yanlış biçimlendirirseniz hata verir. Örneğin siz BIOS'unuz U E F I ise N T F S olarak biçimlendirirseniz hata verir veya tam tersi diskinizi doğru biçimlendirmeniz gerekir. Enter tuşuna basalım. Bu çıkartma işlemi uzun sürecektir. on beş yirmi dakika sürebilir bu işlem. Şu kısımdan kontrol edebilirsiniz. Windows sekiz kurulum dosyaları bu kısma çıkmaktadır bu komutla. İşlem yüzde yüz olduğu zaman tamamlanacaktır. Bu çıkartma işlemi sürerken takılmalar olursa Enter tuşuna basabilirsiniz. Devam edecektir.
İşlem başarılı bir şekilde gerçekleşti. Sanal diskimize çıkartma işlemi. Bizim bu işlemin ardından komut sisteminde son bir aşama yapmamız gerekir. Bu ekranı temizleyelim C L S komutuyla. Windows sekiz kurulum dosyalarını bilgisayarın açılışına eklememiz lazım. Şu komutları yazalım eklemek için. Alt G R yedi tuşuna bastığımız zaman süslü parantez açılacaktır. Alt G R sıfır tuşuna bastığımız zaman süslü parantez kapanacaktır. Boşluk bırakalım. Boşluk. Boşluk bırakmadan tırnak işaretini kapatalım. Burada işletim sistemimizin ismini verdik. Buradaki boşluklara dikkat edin. B C D edit boşluk slash copy boşluk default boşluk slash d boşluk işletim sistemimizin ismini yazmamız gerekir. Komut bittikten sonra enter tuşuna basalım. Başarılı olursa bu yazı çıkacaktır. Bu çıkan kod bize lazım olacak. İkinci komutumuza geçelim. B C D edit boşluk slash set yazıp boşluk bıraktıktan sonra şu çıkan komutu sayısal ve harflerden olan, olan komutu bu kısma kadar kopyalayın, kopyalayın, seçin. Enter tuşuna bastığımız zaman kopyalanacaktır. Yalnız noktayı kopyalamayın. Hata verir noktayı kopyalarsanız, seçip kopyalarsanız noktayı kopyalamayın. Enter tuşuna basın, kopyalanacaktır. Bu kısımda sağ klik yaptığımız zaman yapışacaktır. Boşluk, device boşluk V H D yazalım. Bizim sanal diskimiz neredeydi? C dizinindeydi. Şimdi C dizini yazmamız gerekir. Alt G R sekiz ve dokuz tuşuna bastığımız zaman par-, köşeli parantez açılacaktır. İçerisine girelim bu köşeli parantezin. C iki nokta yazalım. Tekrar parantezin dışarısına çıkalım. Ters slash. Şimdi bu kısma oluşturduğumuz sanal diskimizin ismini ve uzantısını yazmamız gerekir. Biz sanal diskimize hangi ismi vermiştik? Sanal disk uzantısı da V H D idi. İsmini yanlış yazmayın. Alt satıra düşmesin, şöyle genişletelim. İsmine ben sanal disk vermiştim. Nokta uzantısı V H D olmak zorunda. Komutumuz bittikten sonra Enter tuşuna basalım. İşlem başarıyla tamamlandı yazısının çıkması gerekir. Klavyeden yukarı ok tuşuna basın. Klavyeden yukarı ok tuşuna basın. Aynı komut gelecektir. Device yazan yere gelip baş kısmına operating system'in kısaltılmışı O S eklememiz gerekir. Klavyeden sol ok tuşuna bastığımız zaman bu kısma gelecektir.
Tekrar sona gitmek için ise End tuşuna, End tuşuna bastığımız zaman son kısma gidecektir. Enter tuşuna basalım. İşlem başarıyla tamamlandı. Bunun sağlamasını hemen yapalım. Ekranı temizleyelim. Windows Bootloader başlığı adı altında işte Windows sekiz eklediğimiz işletim sistemine ait özellikler yer almaktadır. Başarılı bir şekilde eklenmiş gördüğünüz gibi. Burada bilgisayar yeniden başlatmadan önce şu adımı da uygulayalım hemen. Arama kutusuna system nokta C P L yazıp komutu çalıştıralım. Bu gelen ekrandan gelişmiş seçeneğini seçin. Başlangıç ve kurtarma ayarlar. Buradan işletim sistemini gösterme süresi sizde otuz saniye değilse otuz saniye yapın. Tamam diyelim. Açık pencereleri kapatalım ve işletim sistemini yeniden başlatalım. Bu ekranda biraz beklememiz gerekebilir. Bakın işletim sistemini seç ekranı gelecektir. Burada biz Windows sekiz sanal işletim sistemi kuruyoruz. Windows'un onun yanına. Biz bu sanal işletim sistemimizi seçiyoruz. Yanlış işletim sistemi seçmeyin. Örneğin Windows onu seçerseniz bilgisayarınız yeniden başlar. Tekrar yeniden başlatıp Windows sekizi seçebilirsiniz. Böyle bir hata yap- yaparsanız. Windows sekizi seçiyorum bu kısımda. Bu kurulum işlemi H D D kullanıyorsanız otuz kırk dakika arası sürebilir. S S D kullanıyorsanız işlem daha kısa sürecektir. Bu kurulum ekranında hata verirse bunun iki nedeni olur. Birincisi ya sanal diskinizi yanlış biçimlendirdiniz. İkincisi ise örneğin siz Windows on otuz iki bit kullanırken Windows sekiz altmış dört bit kurmaya çalışırsanız hata verir. Windows on otuz iki bit kullanıyorsanız Windows sekiz otuz iki bit kurun. Windows on altmış dört bit kullanıyorsanız Windows sekiz altmış dört bit mimarisini kurmanız gerekir. Tekrardan işletim sistemini seç ekranı geldi. Yeniden başlattı. Tekrardan sanal Windows sekizi seçiyorum. Windows sekizde böyle bir kurulum ekranı geliyor. Buradaki seçenekleri ayarlayın. İleri diyelim. Ürün anahtarı ekranı geldi. Bu kısma ürün anahtarınızı girebilirsiniz. Ben bu işlemleri sekiz nokta birde gerçekleştiriyorum. Burada atla seçeneği var. Atla diyerek de atlayabiliriz ürün anahtarı seçeneğini. Lisans anlaşmasını kabul edin. Kullanıcı adınızı girin. İleri diyelim. Hızlı ayarları kullan.
Bu ekranda Microsoft hesabınızla oturum açın. Bu ekranda Microsoft hesabımızı ve şifresini girelim. Yoksa yeni bir hesap oluşturup girebilirsiniz. İleri diyelim. Bunu şu an yapamam diyerek pas geçebilirsiniz bu ekranda. Kurulum işlemini başarılı bir şekilde tamamladık. Gerçekten muazzam yöntem. Yani komutlarla Windows sekiz onu kurmak gerçekten sıra dışı muazzam bir yöntem. Bu oluşturduğumuz sanal işletim sistemine oyun, program, istediğiniz, dilediğinizi kullanab-, yükleyebilirsiniz. Diğer işletim sistemini kesinlikle etkilemeyecektir. Aynı performans çalışacaktır. Şimdi işletim sistemini yeniden başlatalım ve ana işletim sistemine geçelim. Sanal diskimizi C dizinde nasıl gözüküyor onu göstereyim. İşletim sistemini yeniden başlatalım. Ana işletim sistemine geçiş yaptık. C dizine gidelim. Windows sekiz işletim sistemi bakın bu sanal diskte kurulu. Gerçekten bu, bu yöntem muazzam sıra dışı bir yöntem. Bu şekilde sanal diske Windows sekiz on kurabilirsiniz. Windows on nasıl kurabilirsiniz? Bir önceki videoda an-, anlatmıştım. Linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bunu silmek istiyorsanız delete tuşuna bastığınız zaman silinecektir. Bilgisayarın açılışından ka-, nasıl kaldırabilirsiniz? Bunu, bunun linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Daha önce haz-, görsel hazırlamıştım. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.